Merhaba arkadaşlar. Aşkçıyız kanalımın değerli izleyicileri. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'mizde yayın hayatına devam eden Hacizan Cun sevilen Emanet dizisinin başarılı oyuncuları Halil İbrahim Zeyhan ve sevgilisi Sıla Türkoğlu'ndan sizlere özel yepyeni kalelerimizi topladık arkadaşlar. Umarım topladığım kalelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sizler de diziyle ilgili sevilen oyuncularımızla ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlar. Güle güle.